Bir noktanın potansiyelini nasıl ifade edeceğimizi gördük. Şimdi de iki nokta arasındaki potansiyel farkından bahsedelim. Ee, iki nokta arasındaki potansiyel fark verilen noktaların potansiyelleri arasındaki farktır. Yani herhangi e, birkaç yükten dolayı A noktasında oluşan potansiyel eğer V A, B noktasında oluşan elektriksel potansiyel de eğer V B ise e, bizden V A B istendiğinde bu V B eksi V A demektir. Yani A ile B noktaları arasındaki potansiyel farkı bize soruluyor ve V A B şeklinde yazılıyorsa ikinci yazılandan birinci yazılanı çıkarmalı ve V B eksi V A şeklinde e, o iki nokta arasındaki potansiyel farkı bulmalıyız. Potansiyel farkı aklımızda şu şekilde tutabiliriz. Aslında artı yükler e, sanki bir e, orada tepe oluşturuyor şeklinde düşünülebilir. Yani yer yüzeyinde e, artı Q yüklü bir cisim olduğunda sanki orada elektriksel potansiyel artı oldu. Yani burada gördüğümüz gibi bir tepe oluşturdu. Bu tepeyi artı e, yüklü cisim oluşturdu. Eksi yüklü cismin potansiyeli de onun negatifi olduğundan dolayı o da bulunduğu yerde, yani yeryüzünde bir çukur oluşturdu elektriksel anlamda. Yani bu çukuru da görüldüğü gibi eksi yüklü cisim oluşturdu şeklinde düşünebiliriz. Dolayısıyla bize e, örneğin burada A noktasıyla B noktası arasındaki potansiyel farkı sorulduğunda A noktasının yerden ne kadar yükseklikte olduğunu, B'nin de yerden ne kadar aşağıda olduğunu bulduktan sonra ikisinin arasındaki farkı işte V B eksi V A şeklinde ifade etmemiz mümkün. İki nokta arasındaki potansiyel farkını biliyorsak bunu sorularda pratik olarak kullanmak mümkün. Ee, ilk olarak şunu görelim. Ee, örneğin burada K ve L noktaları arasındaki potansiyel farkını bildiğimizi düşünelim. Yani V K L nedir? Bunu biliyoruz ya da bir şekilde hesaplamış olalım. Eğer e, K noktasında bulunan bir Q yükünün K'dan L noktasına götürülmesi isteniliyor ve e, K'dan L'ye götürüldüğünde ne kadar iş yapılması gerektiği soruluyorsa bunu biraz önce uzun bir şekilde çözmüştük. E, hatırlayacaksınız, sistemin E bir potansiyel enerjisini, daha sonra E iki potansiyel enerjisini bulmuş ve bunun ikisinin arasındaki farkı alarak yapılması gereken işi ifade etmiştik. Eğer biz iki nokta arasındaki potansiyel farkını biliyorsak hareket ettirdiğimiz yükle potansiyel farkının çarpımı da bize yapılan işi, yapılması gereken işi vermektedir. İki nokta arasındaki potansiyel farkının değerinin pozitif ya da negatif olmasına göre yapılan işin de pozitif ya da negatif olduğunu, yani sisteme enerji mi aktarıyoruz yoksa sistemden enerji mi alıyoruz, bunu bulabiliriz. Eğer potansiyel fark iki nokta arasındaki potansiyel fark pozitifse ve biz yükü bu potansiyel farkta hareket ettiriyorsak o zaman elektriksel kuvvetlere karşı iş yapmış oluruz. Yani sistem enerji kazanır.
Eğer potansiyel fark negatifse o zaman biz de yükü bu şekilde hareket ettiriyorsak dolayısıyla burada yapılan iş negatif olacak ve sistem enerji kaybetmiş olacaktır. Yani bunu şuna benzetebiliriz. Elimizdeki bir cismi yere doğru hareket ettirdiğimizde potansiyel enerjisi azaldığından dolayı burada e, sistem enerji kaybetmiş, yani negatif bir iş yapmış. E, diğer taraftan cismi bulunduğu yerden daha yüksek bir yere çıkardığımızda da e, yer çekimine karşı e, iş yapmış ve dolayısıyla sisteme enerji kazandırmış oluruz. İki nokta arasındaki potansiyel farkıyla yapılması gereken işin nasıl pratik olarak bulunabileceğini öğrendik. Şimdi biraz önce çözdüğümüz bir soruyu yeni öğrendiğimiz yöntemle daha pratik olarak çözmeye çalışalım. Bu sorumuzda K noktasında bulunan artı Q yükünün L'ye götürülmesi için yapılması gereken iş bize sorulmuş ve sorunun cevabını üç bölü iki K Q kare bölü D olarak bulmuştuk. Şimdi yeni yöntemimize göre burada yapılması gereken iş hareket ettirilen yük, burada artı Q yükü, çarpı hareket ettirildiği noktalar arasındaki potansiyel fark, yani V K L. İlk bulunduğu noktayı ilk harf olarak, götürüldüğü noktayı da ikinci harf olarak yazıyoruz. Bu durumda yapmamız gereken Q ile V L eksi V K'yı çarpmak, yani iki nokta arasındaki potansiyel farkını bularak hareket ettirdiğimiz yükle çarpıyoruz. Şimdi o zaman önce V L'yi daha sonra da V K'yı bulalım. L noktasının potansiyeli eksi Q ve artı iki Q yükünden dolayı kaynaklandığından dolayı V L eşittir. Eksi Q'nun etkisi K çarpı eksi Q bölü iki D. Artı iki Q'nun etkisi de K çarpı iki Q bölü D'dir. Bunların ikisini topladığımızda iki eksi bir bölü iki daha üç bölü iki K Q bölü D yapacaktır. Şimdi de K'daki potansiyeli bulalım. Buraya eksi Q'nun etkisi var ve artı iki Q'nun etkisi var. Buradan V K eşittir. Eksi Q'nun etkisi D kadar uzaklıkta olduğu için K çarpı eksi Q bölü D artı artı iki Q'nun etkisi de iki D kadar uzaklıkta olduğu için K çarpı iki Q bölü iki D şeklinde olur. Bunları topladığımızda iki ile iki sadeleştiğinde burada artı K Q bölü D ile eksi K Q bölü D birbirini götürecek ve K'daki potansiyel sıfır olarak bulunacaktır. Buna göre V L eksi V K üç bölü iki K Q bölü D'den sıfırı çıkardığımızda aradaki fark yani üç bölü iki K Q bölü D'ye eşit olacaktır. O zaman yapılması gereken iş de Q ile bu potansiyel farkının çarpılması sonucu bulunabilir. Ee, buradan yapılması gereken işin değeri Q çarpı üç bölü iki K Q bölü D, Q'lar Q kare yapacak ve üç bölü iki K Q kare bölü D olarak yine görüldüğü gibi aynı sonuca ulaşabileceğiz.
İki nokta arasındaki potansiyel farkıyla ilgili e, şimdi de sıradaki sorumuza bakalım. Şekildeki K noktasında bulunan eksi iki Q yüklü cisim O merkezde iki D yarıçaplı K M L yolu boyunca götürülürken elektriksel kuvvetin yaptığı iş ne kadardır? Buradaki e, K noktasında bulunan eksi iki Q yüklü cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek L noktasına getiriliyor. Şimdi yapılması gereken iş yük çarpı hareket ettiği noktalar arasındaki potansiyel farkıydı. Biz burada K'dan M'ye ve M'den L'ye hareket ettirildiğini görüyoruz. Burada hangi hareketi yaparsa yapsın dikkat edilirse K noktasındaki potansiyel artı iki Q yükünden iki D kadar uzaklıktaki bir nokta olduğu için K çarpı iki Q bölü e, aradaki uzaklık iki D'dir. Aynı şekilde M noktasındaki potansiyele baktığımızda o da iki D kadar uzaklıkta olduğu için K çarpı iki Q bölü iki D ve L noktasındaki potansiyel de yine aynı şekilde K çarpı iki Q bölü iki D'dir. Yani buradaki cisim K'dan M'ye götürüldüğünde aslında e, V K ile V M arasındaki potansiyel farkı sıfır olduğundan dolayı aslında e, elimizdeki bir cismin e, yüksekliği hiç değişmeden olduğu yükseklikte hareket ettiriyoruz mantığıyla hareket ettirilmektedir. E, bilindiği gibi eğer bir cismi yerden belirli bir yükseklikte hareket ettirirsek eğer yer çekimine karşı iş yapmış olmayız. Çünkü potansiyel enerjisini değiştirmiyoruz. Burada da aynı şekilde potansiyel farkın sıfır olduğu e, yerde cisim gezdirildiğinden dolayı V K M sıfır olduğundan e, buradaki yapılan işin sonucu da sıfır çıkacaktır. Buna göre sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Şimdi yüklü bir kürenin elektriksel potansiyelini inceleyelim. Ee, daha önce yüklü iletken bir kürede fazla yüklerin dış tarafta biriktiğini, dolayısıyla elektrik alanının içeride sıfır olduğunu ve dış yüzeyde maksimum olup buradan itibaren azaldığını öğrenmiştik. Elektriksel potansiyel ise skaler bir nicelik olduğundan dolayı iç tarafta değeri sıfır değildir ve sabit bir değeri vardır. Bu değer V eşittir K Q bölü D formülüyle bulunabilir. Yalnız burada eğer cismimizin yükü artı Q ise yine elektrik alanda yaptığımız gibi toplam yükün merkezde toplandığını kabul ederek artı Q yükünün burada toplandığını kabul ederek daha sonra K çarpı Q bölü, amacımız burada yüzeydeki bir noktadaki elektriksel potansiyeli bulmak. Bu uzaklık R olduğu için D yerine R yazdığımızda kürenin tam dış yüzeyindeki elektriksel potansiyelin değerini K Q bölü R olarak ifade edebiliriz. Kürenin dışındaki elektrik potansiyel neyse merkezden dışına kadar olan tüm noktalardaki elektriksel potansiyelin değeri yüzey ile aynıdır. Buradaki grafikte de görüldüğü gibi merkezden R'ye kadar uzaklığa kadar olan tüm bölgelerde sabit bir değeri vardır.
Yüklü iletken kürenin içindeki elektriksel potansiyel K Q bölü R iken e, yüzeyinden itibaren uzaklaştıkça elektriksel potansiyel R arttığından dolayı ters orantılı olarak azalacak. Ters orantı grafiği de şekildeki gibi parabolik olarak sonsuzda sıfırlanacaktır. Yüklü kürenin e, elektriksel potansiyeli ile ilgili sorumuzu inceleyelim. Pozitif yüklü iletken küre şekildeki gibidir. Gösterilen O, K ve L noktalarının potansiyelleri sırasıyla V O, V K, V L olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Burada e, kürenin içindeki herhangi bir noktada ve yüzeyindeki bir noktadaki elektriksel potansiyelin değeri e, birbiriyle aynı şeklinde biraz önce ifade etmiştik. Buna göre V O ile V K birbirlerine eşit ve değerleri e, R kadar uzaklıkta olduğu için ve kürenin yüküne de eğer Q dersek K Q bölü R kadardır. L noktasındaki potansiyel de yüzeyden uzaklaştıkça azalacağından dolayı K ve O'daki potansiyelden daha düşüktür. Değerini de ifade edersek K Q bölü e, merkeze olan uzaklığı iki R olduğundan K Q bölü iki R kadardır. Buna göre sorumuzun cevabı V O eşittir V K büyüktür V L şeklinde olmalıdır. Doğru seçenek B şıkkıdır. Konumuzun son bölümünde yüklü iletken kürelerin elektriksel potansiyelleri ve birbirlerine dokunduklarında oluşan ortak potansiyelden bahsedelim. Daha önce dokunma ile elektriklenmede küreleri birbirine dokundurduğumuzda yarıçaplarıyla doğru orantılı olarak bu yükü paylaşırlar, toplam yükü paylaşırlar demiştik. Fakat neden yarıçaplarıyla doğru orantılı olarak paylaşıyorlar? Yani neden yüzey alanlarıyla orantılı değil ya da hacimleriyle orantılı değil? Aslında bunun cevabını biraz önce vermiş olduk. Çünkü yüklü iletken bir kürenin elektriksel potansiyeli e, V eşittir K Q bölü R formülüyle bulunuyor. Yani görüldüğü gibi R kare ya da R küp değil, R, yani direkt yarıçapıyla orantılı olarak bir potansiyel değeri e, mevcut. Dolayısıyla burada da biz anahtarı kapattığımızda iki e, küre arasındaki e, yük alışverişi potansiyelleri eşit oluncaya kadar, yani yarıçap başına düşen yük miktarı eşit oluncaya kadar devam eder. Biz son durumda ulaştıkları potansiyellere ortak potansiyel diyoruz ve hesapladığımızda da e, K Q bölü R oranları e, son durumda dengeye geldiğinde birbirine eşit çıkıyor. Bununla ilgili bin dokuz yüz doksan üçte sorulmuş Ö Y S sorusuyla başlayalım. Her biri artı Q elektrikle yüklü K ve L iletken kürelerinin yarıçapları R ve iki R'dir. E, bu artı Q yüklü, bu da artı Q yüklü. Yarıçapları ise R ve iki R.
Küreler birbirlerine dokundurulduktan sonra şekildeki gibi birbirlerini etkileyemeyecek bir uzaklığa yerleştiriliyor. Yeni durumda yüzeylerindeki elektriksel potansiyel ve elektrik yükleri arasındaki ilişkinin ne olduğu bize soruluyor. Burada işlem yapmadan pratik olarak şöyle düşünebiliriz. Bunlar birbirlerine dokunduğunda yarıçapı fazla olan L K'dan daha fazla yük alacaktır. Hatta iki kat büyük yarıçaplı olduğu için e, L'nin yükü iki kat fazla olmalı. Dolayısıyla e, K'nın yükünün iki katı L'nin yüküne eşit olmalı. Buna göre şıkları incelediğimizde e, bu zaten tek bir seçenekte verilmiş. Görüldüğü gibi B seçeneğinde. E, soru bir de bunların elektriksel potansiyellerini soruyor. Elektriksel potansiyel son durumda yük alışverişi durduğunda kesinlikle birbirine eşittir. Çünkü biraz önce de ifade ettiğimiz gibi aradaki anahtar kapatıldığında yük alışverişi küreler ortak bir potansiyele ulaşıncaya kadar devam eder. Yani yarıçap başına düşen yük miktarları eşit oluncaya kadar devam edecek. Bu durumda e, dokundurulup da son dengeye ulaşıldığında K'nın e, elektriksel potansiyeli L'nin elektriksel potansiyeline eşit olduğunda yük hareketi de duracaktır. Buna göre sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Sıradaki örneğimiz iki bin on bir L Y S'de sorulmuş. K L iletken küreleri sırasıyla eksi Q artı iki Q elektrikle yüklüdür. Bu kürelerin yüzeylerindeki elektriksel potansiyellerin büyüklüğü birbirine eşittir. Bu küreler birbirlerine dokundurulup uzaklaştırıldığında K ve L'nin son elektrik yükleri ne olur? Ee, başlangıçta K küresinin üzerindeki yük eksi Q, L küresinin üzerindeki yük de artı iki Q olarak veriliyor. Bunların elektrik potansiyellerinin tam yüzeylerindeki elektrik potansiyellerinin büyüklükleri birbirine eşit. Bildiğimiz gibi bir kürenin yüzeyindeki elektrik potansiyelini K Q bölü R formülüyle ifade ediyorduk. Demek ki burada büyüklüklerin eşit olması için Q bölü R oranlarının aynı olması gerekiyor. Yani K eksi Q yüklüyken yarıçapına R dediğimizde potansiyeli eksi K Q bölü R. Dolayısıyla L'nin de e, K Q bölü R oranına ulaşılabilmesi için yükü artı iki Q olduğu için yarıçapının da iki R olması gerekir. Bu durumda o da artı K iki Q bölü iki R yapacak. İkiler götürdüğümde bunların e, potansiyellerinin büyüklükleri de birbirlerine eşit olacaktır. Şimdi bu iki kürenin yarıçaplarını ve yüklerini biliyoruz. Soru bize bu küreler birbirlerine dokundurulup uzaklaştırıldıklarında son elektrik yüklerini soruyor. Yani dokunmayla elektriklenme. Biz bunun ikisini birbirine dokundurduğumuzda toplam yük eksi Q artı iki Q e, toplamda artı Q yapacaktır. Demek ki bunlar artı Q'yu paylaşmalılar. Artı Q'dan K R yarıçaplı olduğu için bir parça alırsa L iki R yarıçaplı olduğu için iki parça almalı. Yani Q'yu üçe böldüğümüzde K'nın son yükü artı Q bölü üç iken L'nin son yükü de iki parça alacağı için artı iki Q bölü üçtür. Buna göre şıkları incelediğimizde artı Q bölü üç artı iki Q bölü üç doğru seçenek D şıkkıdır.